Antik Mısır'ın en büyük gizemlerinden birini çözen çığır açıcı keşif.
Mısır çölünün derinliklerinde gömülü olarak 14 tam boyutlu ahşap gemi keşfedildi.
Arkeologlar, Antik Mısır'ın cenaze ritüellerine yeni ışık tutan Abydos, yakınlarında gömülü gizemli bir dizi devasa gemi ortaya çıkardı.
Mükemmel şekilde korunmuş, tam olarak hizalanmış ve suya hiç yakın olmayan bir yerde. Karbon tarihlemesiyle 5000 yıl öncesine tarihlenen bu gemiler piramitlerden daha eski ve açıklamaya meydan okuyor. Nil'de mi yoksa öbür dünyada mı yelken açmak için yapılmışlardı? Bunlar var olmaması gereken antik gemiler. Abydos'ta keşif. 1990'ların sonlarında Mısır'ın Abydos çöllerinde şiddetli bir kum fırtınası esti. İnsanlık tarihindeki en eski kutsal alanlardan biri. Rüzgar sonunda dindiğinde fırtına yeryüzünden tuhaf bir şeyin dışarı çıktığını ortaya çıkarmıştı. Yüzyılların sessizliğiyle aşınmış, yaşlanmış ahşap kirişler, parçalanmış ve içi boş. Yıllarca kimse bunların ne olduğunu açıklayamadı. Sonra 2000 yılında Amerikan liderliğindeki bir arkeoloji ekibi araştırmak için geri döndü ve ortaya çıkardıkları şey antik tarihinin temellerini sarsacaktı. Kum ve zaman katmanlarının altında şaşırtıcı bir şey buldular. Her biri neredeyse 21 metre uzunluğunda olan 14 devasa ahşap tekne, mükemmel bir düzen içinde yan yana dizilmişti. Bunlar törensel modeller ya da sunular değildi. Gerçek gemilerdi, tam ölçekli ve yelken açmak için inşa edilmişlerdi. Yoğun termit hasarına ve binlerce yıllık çürümeye rağmen ahşap, araştırmacıların test yapabilmesi için yeterince dayanmıştı. Sonuçlar mı? İnanılmaz. Karbon tarihlemesi bu gemilerin yaklaşık 5000 yıllık olduğunu gösterdi. Hatta Giza'nın büyük piramidinden bile yüzyıllar daha eskiydi. Aslında bundan daha eski bir filo hiç bulunmamıştı. Ama bir sorun vardı. Bu gemiler Nil'den kilometrelerce uzakta, derin iç bölgelerde keşfedilmişti. Eğer yelken açmak için yapılmışlarsa, bilinen herhangi bir su yolundan bu kadar uzakta, kumda gömülü olarak ne yapıyorlardı? Bazı uzmanlar başlangıçta nehrin bir zamanlar buradan geçmiş olması gerektiğini varsaydılar. Ama daha derin araştırmalar bu teoriyi yerle bir etti. Nil hiç yaklaşmamıştı. Burası unutulmuş bir liman değildi. Başka bir şeydi. Sonra en garip ayrıntı ortaya çıktı. Gemiler terk edilmiş enkazlar gibi dağınık halde değildi.
Dikkatlice, hassasiyetle yan yana düzenlenmişlerdi. Sanki biri her santimi planlamıştı. Her gemi kendi dikdörtgen mahzeninin içinde dinleniyordu. Bu mahzenler çamur tuğladan yapılmış ve bir lahite uyacak şekilde boyutlandırılmıştı. Ve bu odaların içinde ne vardı? Beyaz sıvalı duvarlara hala kazınmış, 5000 yıl boyunca bir şekilde korunmuş 120'den fazla gemi taslağı. Yerel halk bu alanı nesiller boyunca biliyordu ve erken dönem gezginler ana hatları görmüştü. Ama modern araçlar katmanları soyana kadar gerçek hikaye netleşmedi. Bu rastgele değildi. Bu bir ritüeldi ve o çağ için hiç düşünmediğimiz bir mimari ve sembolik karmaşıklık seviyesine işaret ediyordu. Bunlar sadece gemiler değildi. Krallar gibi gömülmüşlerdi, bir amaçla mühürlenmişlerdi. Sanki bir ahiret yolculuğunda birini taşımak için yapılmış gibiydiler. Abydos filosunun önemi. Abydos filosunun ortaya çıkarılması yalnızca bir arkeolojik manşet değildi, erken Mısır yenilikçiliği ve denizciliği hakkında bildiklerimizi altüst etti. Bundan önce eski Mısır tekneleri hakkında anladıklarımızın çoğu mezarlara yerleştirilmiş küçük ahşap modellerden geliyordu. Yalnızca Kral Tutankamon'un mezar odası, onların denizcilik kültürüne açılan küçük pencereler olan 30'dan fazla minyatür gemi içeriyordu. Ancak minyatürler yalnızca bir yere kadar gider. Abydos gemileri tamamen başka bir şeydi. Bunlar tam ölçekli, işlevsel gemilerdi. Birden fazla kürekçi ekibini taşıyabilecek kadar büyük. Sallar değil, kanolar değil. Suyu kesecek şekilde tasarlanmış gerçek gemilerden bahsediyoruz. Ve işte sürpriz. Bunlar erken dönem teknelerinin tipik olarak yapıldığı şekilde yapılmamıştı. Saz demetleri yok. Oyulmuş kütükler yok. Bu gemiler iplerle birbirine bağlanmış tahtalar kullanılarak inşa edilmişti. Shell First inşaat adı verilen nadir ve sofistike bir teknik. Bu yöntem zamanı için inanılmaz derecede ileriydi. Uzmanların bu kadar erken bir medeniyetten asla beklemediği bir gemi yapımı bilgisi derinliğine işaret ediyordu. Ama sonra hepsinin en şaşırtıcı detayı geliyor. Ahşabın kendisi. Mısır'ın çölleri hiç kereste sunmaz. Orman yok, ağaç yok. Kullanılan ahşap türü dayanıklı, aromatik sedir. Sadece çok kuzeyde, eski Lübnan'da yetişirdi. Hızlı bir ara. Eğer henüz yapmadıysan şu beğen butonuna bas. Bu hikayeyi senin gibi meraklı zihinlere ulaştırmaya yardımcı oluyor. Teşekkürler.
Peki Mısırlılar tonlarca sediri çöllerin ve dağların üzerinden yüzlerce mil uzaktan nasıl taşıdılar? Cevap hem cesur hem de açıklayıcı. Bunlar sıradan zanaatkarlar değildi. Bu bir kraliyet operasyonuydu. Sadece Firavun ve yakın çevresi bu ölçekte bir şeyi başaracak güce ve servete sahipti. Ve tekneleri sadece deliklere gömmediler. Her biri kendi özel kasasına yerleştirildi. Tuğla kaplı, özenle ölçülmüş ve dikkatle inşa edilmiş. Bunlar depolama birimleri değildi. Bunlar tapınaklardı. Duvarlar yüzlerce elle çizilmiş tekne illüstrasyonu taşıyordu. Her biri sanatçıların kutsal bir şeyi korumaya çalıştığı gibi özenle kazınmıştı. Bu taşımacılıkla ilgili değildi. Bu aşmakla ilgiliydi. Bu gemiler nehirleri fethetmek için tasarlanmamıştı, onlar öbür dünyayı dolaşmak için yapılmıştı. Bir kralın sonsuz yolculuğu için göksel bir filo. Sonuçta Abydos filosu yalnızca eski mühendisliği sergilemedi. Ölümün ötesine ulaşmaya cüret eden ve oraya ulaşmak için gemiler inşa eden bir imparatorluğun zihniyetini ortaya koydu. Gemilerin sembolizmi ve amacı. Çölün ortasına tam boyutlu bir gemi filosunun neden gömüldüğünü anlamak için eski Mısırlılar gibi düşünmeniz gerekiyor. Bu dünya açısından değil, öteki dünya açısından. Onların görüşüne göre ölüm bir son değildi. Bir geçişti. Bir yolculuktu ve bu yolculuk yalnızca inançtan fazlasını gerektiriyordu. Tanrıların kendisine layık bir gemi gerektiriyordu. Bu inancın merkezinde Ra vardı. Güneş tanrısı ki efsaneye göre her gün göklerde ve her gece yeraltı dünyasının karanlığında parlayan bir güneş teknesiyle seyahat ederdi. Yeryüzünde Ra'nın yaşayan enkarnasyonu olarak görülen firavunların öldüklerinde bu ilahi yolculuğu tekrarlamaları beklenirdi. Yeniden yükselmek için tıpkı güneşin her şafakta yaptığı gibi Firavun'un gemilere ihtiyacı vardı. Mecazi olarak değil, kelimenin tam anlamıyla. Ve işte burada Abydos filosu etkileyici bir arkeolojik buluntudan ruhsal bir mucizeye dönüşüyor. Bu gemiler ulaşım aracı değildi. Onlar birer geçiş aracıydı. Savaş ya da ticaret için değil, bir kralın ruhunu göksel denizde taşımak için yapılmışlardı. Konum da rastgele seçilmemişti. Abydos kutsal bir topraktı, uzun süredir yeraltı dünyasının efendisi Osiris'le bağlantılıydı. Gemileri buraya gömmek, onları ahiret eşiğine yerleştirmek demekti. Mükemmel hizalanmaları, Mısırlıların kozmik düzen, maat takıntısını yansıtıyordu. Her şey yerinde, her şey anlam taşıyor. Bu, burada sona ermeyen bir gelenekti.
Yüzyıllar sonra Büyük Piramit'in ardındaki Firavun Khufu, aynı kutsal ritüelin bir devamı olarak kendi güneş teknesiyle birlikte gömüldü. Ama işte gizem. Abydos gemilerinin hiç yelken açıp açmadığı bilinmiyor. Bazı akademisyenler bunların çölde büyük cenaze alaylarıyla taşındığını düşünüyor. Diğerleri ise yalnızca gömülmek için inşa edildiklerini, hiç suya değmeyi amaçlamadıklarını savunuyor. Hangi teori doğru olursa olsun bir şey açık. Bunlar sadece gemi değildi. Onlar inancın anıtlarıydı. Firavun'un ölümde de hayattaki gibi hüküm sürebilmesi için olağanüstü bir özenle yapılmışlardı. Nil onun krallığıydı. Sonsuzluk onun okyanusu olacaktı. Antik Mısır'ın diğer teknolojik harikaları. Abydos'taki gömülü gemiler çok daha büyük bir gizemin yalnızca bir parçası. Mısır'ın altın kumlarına dağılmış olan mühendislik başarıları o kadar ileri ki, günümüzde bile modern bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. En ikonik olanlardan biri, Firavun Khufu'nun güneş teknesi. 1954'te Giza'nın Büyük Piramidinin yanında ortaya çıkarılan bu gemi, Abydos gemilerini gölgede bırakıyor, inanılmaz bir şekilde 43 metre uzunluğunda uzanıyor. Parçalara ayrılmış ve cerrahi bir hassasiyetle gömülmüş, Firavun'la öbür dünyaya yelken açması için hazırlanmıştı. Daha da şaşırtıcı olan ne? Araştırmacılar onu tekrar birleştirdiğinde kusursuz bir şekilde yüzdü. Abydos filosu gibi Khufu'nun gemisi de ip ile birbirine dikilmiş sedir ağacı tahtalar kullanılarak inşa edilmişti. Bu yöntem dikişli tahta yapımı olarak bilinen karmaşık bir yöntemdi. Bu sadece bir dini eser değildi. Tamamen işlevseldi. Deniz mühendisliğinin bir başyapıtıydı. Bugün kaldırdığımız ahşap parça bile öne çıkıyor. Daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. Ancak gemiler sadece başlangıçtı. Mısır'a, Sakkara'nın kumlarına doğru daha derine seyahat edin ve Serapeum'u bulacaksınız.
Serapeum at Saqqara in Egypt, home to the 100-ton granite.
Açıklamaya meydan okuyan taş kutularla kaplı gizli bir yeraltı tünel ağı. İçeride 24 devasa lahit sessizce duruyor. Her biri tek bir granit levhadan oyulmuş. Her biri 70 ila 100 ton arasında ağırlıkta. Yüzeyleri cam gibi pürüzsüz cilalanmış. Simetri ve hassasiyet, günümüz makineleriyle bile bunları yeniden yapmak bir meydan okuma olurdu. Ama asıl bilmece şu: bunlar nasıl taşındı? Tüneller, kutuların kendilerini zar zor barındırıyor. İşçilerin bir şeyleri konumlandırması veya ayarlaması için hiç alan yok. Bazıları bunların kum odaları kullanılarak yerine indirildiğine inanıyor. Bu da mükemmel bir koordinasyon ve zamanlama gerektiren eski bir mühendislik hilesi.
Ve sonra tartışma geliyor. Bu kutular gerçekten geleneklerin iddia ettiği gibi kutsal boğalar için tabutlar mıydı? Yoksa başka bir şey mi oluyordu? Bazı teoriler granitin basıncı kullanmak için, muhtemelen taşın piezoelektrik özellikleri yoluyla enerji depolamak amacıyla kullanılmış olabileceğini öne sürüyor. Bu tartışmalı bir iddia, ancak ne kadar az şey anladığımızı vurgulayan bir iddia. Çölde gömülü gemilerden, piramitlerin yanında mühürlenmiş teknelere, açıklanamaz eserleri barındıran yeraltı mahzenlerine kadar, Mısır'ın eski inşaatçıları sadece dini vizyonerler değildi. Onlar teknolojik dehalarlardı. Onların mirası sadece hayatta kalmıyor, erken medeniyetlerin gerçekten neler başarabileceğini yeniden hayal etmeye bizi cesaretlendiriyor. Küresel bağlam. Diğer gizemli antik gemi keşifleri. Abydos'ta gömülü bulunan gemiler, şimdiye kadar bulunan en eski gemilerden bazıları olabilir, ancak denizlerdeki antik dahiliğin tek işareti değiller. Dünyanın dört bir yanında diğer medeniyetler kendi olağanüstü gemilerini inşa ettiler. Bu da kışkırtıcı bir soruyu gündeme getiriyor. Bu denizcilik atılımları bağımsız mı gerçekleşti? Yoksa uzak kültürler arasında uzanan gizli bir bilgi bağı mı vardı? Binlerce yıl ileri atladığımızda İskandinavya'ya varıyoruz. Viking uzun gemilerinin evi. Uzun, dar ve şimşek gibi hızlı olan bu gemiler hem fırtınalı okyanuslar hem de dolambaçlı nehirler için tasarlanmıştı. Bindirme tahta olarak bilinen örtüşen ahşap plakaları onları inanılmaz derecede güçlü ama esnek hale getiriyordu. Kuzeyin sert sularında hayatta kalmak için mükemmel. Daha da erken dönemde Fenikeliler, Antik Akdeniz'in ticaret devleri, tanıdık kıyıların ötesine yelken açıyorlardı. Gemileri merkezde derin bir omurga içeriyordu. Bu da uzun yolculuklarda onlara stabilite sağlıyordu. Bazılarına göre başkaları ufkun ötesine cesaret etmeden yüzyıllar önce Britanya'ya ve hatta Batı Afrika'ya ulaştılar. Sonra dünyanın yarısında Polinezyalılar devasa çift gövdeli kanolarla Pasifik'i ustalıkla yönettiler. Pusula veya harita olmadan yıldızları, dalgaları ve kuşları okuyarak yollarını buldular. Bu korkusuz denizciler Avrupa yelkenleri okyanusu noktalamadan çok önce binlerce dağınık adayı kolonileştirdiler. Ve doğuda Çin'in Ming Hanedanı 121 metreden uzun devasa hazine gemilerini, yüzen şehirleri denize indirdi. Bu devler yüzlerce mürettebat üyesi taşıdı ve Hint Okyanusu'nu boydan boya geçerek zamanlarının yüzyıllar ötesinde diplomasi ve ticaretle kıtaları birbirine bağladı. Durup daha büyük resme baktığınızda benzerlikler çarpıcıdır. Mısır'ın Abydos filosu tekil bir başarı mıydı, yoksa daha büyük, küresel bir hikayenin parçası mı?
Eski kültürler bir şekilde denizcilik sırlarını paylaştı mı? Yoksa insanlığın suyu fethetme açlığı, dünyanın farklı köşelerinde benzer yenilikleri mi tetikledi? Bazı akademisyenler eski alışverişleri savunuyor, fikirlerin bir medeniyetten diğerine geçtiğini öne sürüyor. Diğerleri ise bu atılımların bağımsız olarak gerçekleştiğine inanıyor. İhtiyaç, çevre ve saf insan zekası tarafından yönlendirilmiş. Cevap ne olursa olsun bir şey kesin. Abydos filosu, insan denizciliğinin hikayesindeki en eski, en cesur bölümlerden biri olarak duruyor. Uçaklardan ya da motorlardan çok önce ahşap ve ipten hayaller inşa ettiğimizin ve suyun ötesindeki bilinmeyeni kovaladığımızın bir hatırlatıcısı. Kayıp Aten şehri. Abydos filosu ne kadar etkileyici olsa da Mısır sırlarını ortaya çıkarmayı bitirmedi. 2020'de arkeologlar öyle olağanüstü bir keşif yaptı ki bazıları bunu Kral Tut'un mezarından bu yana en önemli buluntu olarak adlandırdı. Uzun süredir kayıp olan bir şehir olan Aten'in ortaya çıkarılması. Efsanevi Krallar Vadisi'nin yakınında gizlenmiş olan bu antik şehir, Mısır'ın en güçlü firavunlarından biri olan Amenhotep I saltanatına 3000 yıldan daha uzun bir süre öncesine dayanır. Araştırmacıları şaşırtan şey sadece sitenin yaşı değil, aynı zamanda ne kadar mükemmel bir şekilde korunmuş olduğuydu. Tüm mahalleler hala bozulmadan bulundu. Evler, fırınlar, atölyeler ve hükümet ofisleri sanki insanlar bir gecede kaybolmuş gibi yerlerinde donmuş haldeydi. Çanaklar masaların üzerinde duruyordu. Mücevherler dokunulmadan yatıyordu. Hatta yanmış yiyecek kalıntıları bile hala kil kaplara yapışmıştı. Tapınaklar veya mezarlar gibi burası kutsal bir alan değildi. Burası yaşayan, nefes alan bir şehirdi. Ve işte bu, Aten'i bu kadar nadir kılan şeydir. Bize eski Mısırlıların gerçekten nasıl yaşadıklarına dair yer seviyesinden bir bakış sunar, ne pişirdiklerinden, nerede uyuduklarına, nasıl çalıştıklarına kadar. Ve o günlük ritimde Mısır'ın en ikonik başarılarının ardındaki gerçek motoru buluyoruz. Aten gibi şehirler, kraliyet mezarlarından büyük filolara kadar her şeyi güçlendiren kalp atışıydı. Piramitler gibi anıtlara ya da Abydos'taki gibi gemilere giren organizasyon, emek ve ustalık tam da bu gibi yerlerde başlıyordu. Daha da etkileyici olan şey, Aten'in konumu, saraylar ve firavunlar şehri olan Luxor'a sadece birkaç mil uzaklıkta olmasıdır. Kraliyet, mezar alanlarına yakınlığı, Aten'in krallığın ruhani ve siyasi operasyonlarında doğrudan bir rol oynamış olabileceğini ima eder. Aletler burada mı dövülüyordu? Ritüeller burada mı hazırlanıyordu? Yoksa Mısır'ın ihtişamını inşa eden eller günlük hayatlarını burada mı yaşıyordu?
Kazılar devam ederken Aten'den daha fazla sırrın gün yüzüne çıkması bekleniyor, tarihe yön verenlerin zihinlerine ve yöntemlerine dair nadir bir pencere sunuyor. Çünkü her devasa heykelin, her yüksek mezarın ve her eski geminin arkasında gerçek insanlar vardı. Hikayeleri yeni yeni duyulmaya başlanan insanlar. Cevapsız sorular. Abydos filosu 5000 yıl sonra yüzeye çıkmış olabilir, ancak getirdiği sorular daha yeni şekillenmeye başlıyor. Bu gemiler dikkatlice inşa edilmiş, mükemmel bir şekilde hizalanmış ve saygıyla gömülmüş sadece arkeolojik eserler değil. Onlar, bilgisi ve inançları hala bizi hayrete düşüren bir uygarlıktan gelen zaman kapsülleri. Ancak temel gizem devam ediyor. Tam olarak kimdi bunların ardındaki beyinler? Bu gemiler hiç Nil'in sularına değmek için mi tasarlanmıştı, yoksa her zaman çok daha manevi bir rotada yelken açmaya mı mahkumdular? Mısır'ın gemi yapımındaki ustalığı izole bir şekilde mi doğdu, yoksa daha büyük bir şeyin parçası mıydı? Yazılı tarihin çok öncesinde fikirlerin okyanusları aştığı, eski yeniliklerin küresel bir ağı mıydı? Aynı sorular diğer harikaların etrafında da dönüyor. Sakkara'nın derinliklerinde gömülü ayna gibi pürüzsüz lahitler. Baalbek'in devasa, hareketsiz taşları. Hepsi basit bir açıklamayı reddeden eski bir zekayı öneriyor. Bu başarılar, zamanla kaybolan uzun zamandır unutulmuş araçların, tekniklerin ya da bilimlerin sonucu muydu? Yoksa sadece insan iradesinin ve inancının hayal edilemeyenin ötesine itildiğinde başarabileceklerinin zirvesi miydi? Bildiğimiz tek şey şu: her gömülü gemi, kayıp şehir ve kumların altında yeniden keşfedilen tünel ile geçmişimizin hikayesi daha tuhaf ve daha derin hale geliyor. Her kazı bize sadece cevaplar vermiyor. Bir kapı açıyor, yeni bir soru, taze bir gizem. Bazılarını çözüyoruz, çoğunu geride bırakıyoruz. Bir sonraki kaşifin zamanın gizlemeye çalıştığını bulmasını bekleyerek. Onlar sadece tekneler değildi. Onlar inançlardı. Sedir ağacına oyulmuş, kumda mühürlenmiş ve sonsuzluğa yöneltilmiş. İster yelken açmak, ister yükselmek için yapılmış olsun, Abydos filosu bir şeyi kanıtlıyor. Eski Mısır ölümden korkmuyordu. Onlar bunun için mühendislik yaptı ve bunu yaparken hala peşinde olduğumuz soruları bize bıraktılar.